Şeyden. Böyle bunları da makineye atalım. Güle güle. Güle güle de yapabilirsin aşkım. Evimiz depremde ağır hasar almıştı. Menekşe sitesinde oturuyorduk Tekerek'te. Yani sağ olsun buradan evimiz çıktı. Cumhurbaşkanımıza da Selçuk Bayraktar'a çok çok teşekkür çok çok teşekkürlerimizi sunarık. Hani bize bu imkanları tanıdıkları için hakikaten de Allah razı olsun onlardan, herkesten. Güzel yani iki yıldan beri zaten çok çektiğimizi biz bilerek hani bura bize mucize gibi geldi açıkçası. Hani gerçekten de öyle. Yani iki yıldan beri kontininde ben o ilk depremin olduğu gün bir haftanın evimiz var ama yukarı çıkamıyoruz. Elimizde battaniyeler, dört tane çocuk. Hani ben o gün yani inan ki ben bile ölmek istedim. Keşke dedim dördümüz de hepimiz de biz de ölseydik. Yani o kadar perişandık, o kadar artık rezildik ki o anlarda. Ama sonra sonra işte devletimiz el attı çok şükür. Hani her imkanı tanıdılar. Önce çadırlar, sonra konteynerler, ondan sonra evler. Derken hani bugünümüze şükürler olsun. Yani devletimize, milletimize Allah zarar ziyan vermesin. Şu anda mutluyuk yani evimiz de çok güzel.